Değerli meslektaşlarım, çok değerli Bodrum Denizciler Derneği üyeleri. 1966 Bodrum Bitez doğumluyum. Denizcilik sektöründe balıkçılık, yelken tekneleri, ticari yat, özel yat kaptanlığı ve şu an gemilerde kaptanlık yapmaktayım. Aynı zamanda yurt dışında Denizcilik Akademisi eğitimi aldım. Yani bunun yanında yine üniversitelerden brokerlık kursu aldım. Değerli Denizciler Derneği üyelerimiz ve değerli meslektaşlarım. 21 Mart'ta yapılacak olan Bodrum Denizciler Derneği başkanlık seçimine adayım. Bu seçime tecrübeli ve kendi alanlarında başarılı yönetim kurulu üyesi adayı arkadaşlarla giriyoruz. Bodrum'un milattan önce 5. Yüzyılda Göl, Karyandalı, Kaptan Skylax ile başlayan denizcilik tarihi bugüne kadar çok yoğun bir şekilde devam etmiştir. Çünkü Bodrum'un çok geniş bir, derin bir denizcilik tarihi bulunmaktadır. Bodrum'daki denizcilik sektörünün çok ciddi sorunları bulunmaktadır. Bu sorunların çözümleriyle ilgili resmi kurumlarla veya yetkili kurumlarla iletişimsizlik ve koordinasyon yapılamamasından dolayı denizcilik sorunları ve denizcilerin sorunları giderek artmaktadır. Örneğin Karadeniz Ereğli nüfusu 160 bin. Bandırma'nın nüfusu da 110 bin arkadaşlar. Her iki ilçede denizcilik fakültesi bulunmakta. Bölümleriyle beraber denizcilik fakültesi bulunmakta. Ama çok derin bir geniş, derin bir deniz tarihi bulunan Bodrum'da ise denizcilik meslek yüksek okulu var ve bu okula da çok da öyle bir ciddi bir talep bulunmamaktadır. Ayrıca her iki ilçemizde de Bandırma'da ve Karadeniz Ereğlisi'ndeki teknik mesleki lisede, yani eski adıyla endüstri meslek liselerinde bu denizcilik sektörünü destekleyen makina, motor, torna, tesviye gibi bölümler bulunmaktadır. Maalesef Bodrum'daki ve Turgut Reis'teki bulunan mesleki teknik Anadolu liselerinde teknik bölümler, yatçılığı ve tersane sektörünü destekleyecek teknik bölümler bulunmamaktadır. Bodrum deniz sektörünün en önemli sorunların birisi de kalifiye personel bulmak. Bu konuda çok ciddi bir yatırım yapmayı düşünüyoruz. Bodrum Denizciler Derneği için yaptıracağımız geniş tabanlı bir web sitesi içinde bir CV bankası oluşturacağız.
Deniz işvereni ile deniz çalışanını bu CV bankasına buluşturup çok kolay insanlar birbirini bulmasını sağlayacağız. Yani iş ve işçi arayanın işini kolaylaştıracağız. Bu çok ciddi bir proje. Bodrum Denizciler Derneği'nin web sitesinin içinde bulunuyor olan CV Bankası sektöre çok ciddi bir katkı sağlayacaktır. Çünkü bu medeni ülkelerde bu tarz CV bankaları çok ciddi bir iş görmektedir ve katkı sağlamaktadır sektörlerine. Bodrum yakın denizcilik kültürünün araştırılması, kayıt altına alınması, yazılması için gerekli destekleri sağlayacağız. Çünkü hakim olan popüler kültür her geçen gün Bodrum üzerinde ağırlığını göstermektedir. Bu nedenle yakın geçmiş denizcilik tarihimizin kayıt altına alınarak, yazılarak, müzeyle beraber ortak çalışarak katkıda bulunmak istiyoruz. Bodrum sahillerinde artan süratli tekne trafiği her geçen gün artmaktadır. Ve yelken sporu, kürekçilik sporu, windsurf sporu da her gün Bodrum'da gelişmektedir ve bu sporcularımız eğitim yapmaktadır. Bodrum deniz trafiği gelecekte ciddi tehlikelere maruz kalabilir. Bu nedenle ilgili makamlarla, yerel yönetimlerle işbirliği yaparak deniz trafiğinin planlanması ve bunun uluslararası ve ulusal haritalara işlenerek uyarıların konulması gerekmektedir. Gelecekte muhtemelen büyük veya üzücü deniz kazalarına hazır olmalıyız. Gökova koylarında yatlarımızın emniyetli konaklayabilmesi için ağaçlara bağlanma izni verilmemektedir. Yasaklanmıştır. Fakat maalesef teknelerimizin bağlayabileceği bir anele, bir halka yoktur. Bunun için ivedilikle acil bir şekilde başta yerel yönetimler, yine merkezi yönetim, Ankara Hükümeti, Denizcilik Müsteşarlığı ile ivedilikle iletişime geçerek bu sorunu çözmek istiyoruz. Ayrıca yine Hisarönü Körfezi, Gökova Körfezi, Bodrum sahillerinde bulunan seyre engel, batık kayalıkları da yine şamandıralama için ilgili makamlarla iletişime geçeceğiz. Yurt dışına çıkış yapan feribot, yolcu gemileri ve kargo ticari gemiler personeli için çıkış harcı ödememektedir. Ama günümüzde son günlerde ticari yatlar yurt dışına çıkışlarında personeli için çıkış harcı ödemektedir. Bunun sorunu için gerekli makamlarla, resmi makamlarla iletişime geçmek ve bunu bir an önce çözmek istiyoruz. Geçmişten günümüze gelen En ciddi problemlerden birisi de bilgisizlik, donanımsızlık nedeniyle de birçok arkadaşımızın ehliyetlerinin hizmet verememesi nedeniyle düşmesidir. Yani bunu şöyle açıklarsak, Bodrum'daki yatlar, ticari yatlar 500 gross ton altı olduğu için yüksek ehliyeti olan arkadaşlar 5 yılda bir hizmet getiremediği için ehliyetleri her geçen gün düşmüş ve daha sonra bu profesyonel kaptanlık ehliyetlerinden feragat ederek yat kaptanı ehliyeti almışlardır. Günümüzde yat kaptanı çok kolay 25 gün kursa giden bir lise mezununa verilmektedir. Bu donanımsızlık, bilgisizlik ve yetkili resmi makamlara somut çözüm önerileri sunulamaması nedeniyle arkadaşlarımız, birçok meslektaşımız elindeki ehliyeti, belgeyi kaybetmiştir. Bunun çözümü için Denizcilik Müsteşarlığı'na, Ulaştırma Bakanlığı'na bir tasarı hazırladım. Tekrar bu sorunu çözmek için bununla ilgili de gerekli iletişimlerde bulunacağız. Derneğimiz üyelerine SMS mesajlarıyla ulaşmaktadır. Bu günümüzde artık geçerliliğini yitirmiştir. Dernek üyelerimizle iletişimde bulunmak için sosyal medya hesabı oluşturacağız ve buradan da gerekli paylaşımları yapacağız, bilgilendirmeleri yapacağız ve dernek üyelerimizin eleştirilerine de dikkate alacağız. Bugüne kadar pek eleştirilerin dikkate alınmadığı söyleniyor. Üyelerimizin büyük bölümü deniz insanı. Yeni isimde deniz insanı, eski ismi gemici. Artık yeni terimde deniz insanı. Deniz çalışanı olduğu için yazın eğitim verme veya herhangi bir kurs açma gibi bir şansımız yok. Kış ayları, sonbahar, kış aylarında üyelerimizden gelen talepler üzerine Zoom gibi uzaktan online programlarla üniversite hocaları veya onların talep ettiği teknik eğitmenlerle kurs vermeyi düşünüyoruz. Bodrum denizcilerinin becerilerini daha üst seviyeye taşımayı düşünüyoruz. Bodrum ve Turgut Reis'te bulunan liselerin denizcilik bölümündeki son sınıf öğrencileriyle yakın iletişimde olmak istiyoruz. Bu öğrenciler için rol model için kruz gemilerinde, büyük gemilerde, konteyner gemilerinde, tankerlerde kaptanlık yapan abilerini getirerek onlarla buluşturmak istiyoruz.
Mayıs ayında da şu an dünyanın en büyük yolcu gemilerinde kaptanlık yapan İzmirli bir bayanı getirip gençlerimizle, son sınıf öğrencilerimizle tanıştırıp onlara vizyonlarını büyütmek, ufuklarını açmak istiyoruz. Gençler bizim için çok ciddi bir önem arz etmektedir. Denizcilerin en çok dile getirdiği şikayetlerden birisi meslektaşlarımızın, yer alayım bir daha.
Tamam.
Üyelerimizin ve meslektaşlarımızın en çok dile getirdiği sorunlardan birisi STCW, yani gemi adamlarının eğitim, belgelendirme ve vardiya tutma standartları denen ek belgeler. Kurs ücretlerinin yüksek olması, efendime söyleyeyim, bu konuda denizcilerin ciddi şikayetleri var. Tekrar okullarla, özel kurslarla görüşeceğiz. Fiyatların aşağı çekilmesi, makul fiyatlara gelinmesi ve eğer bunu sağlayamazsak, ben eğitim konusunda başarılı bir insanım, altyapım var. Farklı alternatifler, üyelerimizin menfaati için farklı alternatifler düşünüyoruz. Derneğimizin yıllık gelir gider bilançosunu üyelerimizle her yıl paylaşacağız. Üyelerimize karşı şeffaflığı kendimize prensip edineceğiz. Doğal afetler için yapılacak gönüllü sivil toplum oluşumlarına ciddi ilgi, alaka göstereceğiz. Unutulmamalıdır ki Bodrum'da en dinamik güç deniz insanları, yani deniz çalışanlarının oluşturduğu dinamik güçtür. Bizim de planladığımız, üzerine çalıştığımız mahalleler bazındaki sivil toplum oluşumlarına ciddi fikir ve ciddi katılım ve programlama desteği göstereceğiz. Bu konuda ciddiyiz. Derneğimiz bünyesinde bulunan sigorta şirketimizin gelirlerini arttırmak için ve yine de üyelerimize fikir üreticisi benim şahsımın olduğu yardımlaşma sandığını tüm deniz çalışanlarına anlatabilmek, onları bilgilendirebilmek için yaz sonu veya uygun bir zamanda mahalle mahalle, köy köy kahveleri dolaşarak üyelerimizi, deniz çalışanlarını, deniz emekçilerini bilgilendireceğiz. Doğal alanların yağmalanmaması için ve denizlerimizin masmavi kalması için hukuki mücadelelerde tarafız. Gençlere çok önem veriyoruz. Gençlerle yol yürümek istiyoruz. Bodrum'da bulunan lisele son sınıf öğrencilerine denizcilik, üniversitelerin denizcilik bölümleriyle ilgili bilgilendirme yapmak istiyoruz.
Bodrum'da gelecekte oluşturacağımız denizcilik üst aklı Bodrum için çok ciddi yararlar sağlayacaktır. Şu an ne yazık ki Bodrum'da çok az bir öğrenci yüksek denizcilik üzerine yüksek öğrenim görmektedir. Eğer bunu başaramazsak gelecekte Bodrum'a dışarıdan gelen üst akıllar hakim olacaktır. Özel ve vakıf üniversitelerin denizcilik bölümleriyle anlaşmalar yapılarak Bodrum'daki denizcilik okumak isteyen, durumu iyi olmayan öğrencilerimizin bursla okutulmasını sağlayacağız. Bu konuda da şu an bir çalışma içerisindeyiz. Bodrumlulara ve üyelerimize bir hayal hediye etmek istiyorum. İstanbul Tuzla'da bulunan GİSBİR, Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'nin geçmişte yapmış olduğu bir hastane var. Gittim, inceledim ve hastane gerçekten çok ciddi bir şekilde çalışıyor ve başarılı bir hastane. Ve bugünü tarihe alın. 8100 aktif deniz çalışanı olan Bodrum'da. Bodrum Limanı'na kayıtlı 8100 aktif çalışanımız var. Yine bir o kadar da farklı limanlara kayıtlı deniz çalışanlarımız var. Gelecekte Denizciler Derneği'nin öncülüğünde ve Bodrum yat imalatçıları ve turizm sektörlerinin katılımıyla yapılacak bir klinik hayalim var. Neden olmasın? Değerli Bodrumlar, değerli üyeler, genç bir yönetimle yola çıktık. Başarılı olmak istiyoruz. Sizler için çalışmak istiyoruz ve sizin önerilerinizi de dikkate alıyoruz.